Almanya'da artan kira baskısı ve gelir yetersizliği evsiz sayısını rekor seviyelere çıkardı. Evsiz sayısı ülke tarihinde ilk kez bir milyonu aştı. Evsizliğin yalnızca barınma değil, aynı zamanda sağlık ve toplumsal yaşamı etkileyen çok yönlü bir sorun olduğuna vurgu yapan uzmanlar, hükümete geçici çözümler yerine kalıcı ve erişilebilir konut politikaları çağrısı yaptı.
Almanya'da kira artışları, gelir yetersizliği ve aile içi sorunlar barınma krizini daha da derinleştiriyor. Ülkede evsiz sayısı iki bin yirmi dörtte şimdiye kadarki en yüksek seviyeye yükselerek rekor kırdı. Almanya Evsizlere Yardım Kurumu, ülkede yıl boyunca en az bir milyon yirmi dokuz bin kişinin evsiz kaldığını aktardı. Bu sayının iki bin yirmi üçe kıyasla yüzde on birlik bir artış anlamına geldiğini belirtti. Almanya'daki barınma krizinin her geçen gün daha da derinleştiği uyarısında bulunan kurum, özellikle düşük gelir grubundaki insanların risk altında olduğunu vurguladı. Evsiz sayısının ilk kez bir milyonun üzerine çıktığını ifade eden kurum, evsizliğin yalnızca bir konut sorunu olmadığını aktardı. Bunun aynı zamanda sağlık, sosyal yaşam ve çalışma hayatı açısından ciddi bir sorun oluşturduğunu kaydetti. Uzmanlarsa evsizliğe yol açan nedenlerin daha kapsamlı ele alınması gerektiğini vurguladı. Hem hükümet hem de yerel yönetimleri uyaran uzmanlar bu konuda daha etkili ve koordineli planlara ihtiyaç duyulduğunu belirtti. Ayrıca geçici barınma seçeneklerinin ötesine geçilerek kalıcı ve erişilebilir konut politikalarının güçlendirilmesi gerektiğinin altı çizildi.